Niye?
Niye doğru cevap?
Dragon.
Dragon doğru cevap.
Başı dik.
Başı dik doğru cevap. Enstrümanlar ve solist eşliğinde yapılan performans.
Canlı müzik.
Canlı müzik doğru cevap. Hanımlar beyler, finalin ilk yarışmacısıyla masa başında yerimizi aldık. Her masa başında ilk yarışmacıyla bir araya geldiğimizde hatırlattığımız gibi yine WhatsApp hattımızı hatırlatmamız lazım. Efendim bizimle yarışmak isterseniz WhatsApp hattını seslenebilirsiniz. Biz sizi tuttuğumuz gibi stüdyoya getirebiliriz. Ay ben göremiyorum yalnız numarayı diyenler için de hemen tekrar ediyorum. 0549 743 47 29. Emir Bey tekrar merhaba.
Merhaba.
Aslında çok da bir şey kalmadı konuşacak. 14 Şubat'ınız hayırlı olsun.
Cümlemize.
Siz demin aslında biraz oradan <laughs> girdiniz. Sizin için sıradan bir gün olduğunu söylediniz.
Ve aklıma orası gitti tabii. Yani evet.
Neden? Sevgiliniz yok.
Yok.
Aynen ondan sıradan bir gün olabilir mi acaba?
Bir düşünüyorum.
Peki daha önce sevgiliniz olduğunda yaşadınız mı hiç 14 Şubat?
Yok.
Sizin sevgiliniz oldu mu hiç?
Yok.
<laughs> Emir Bey çok pardon, özür dilerim. Bir dalga geçmişiz gibi.
<laughs> Burayı koymayabiliriz isterseniz.
<laughs> Ay çok da isterim koymayı.
<laughs> Siz nasıl isterseniz.
<laughs> Efendim 24 yaşındasınız.
Evet.
Evet ve sevgiliniz olmadı şimdiye kadar.
Kariyerime odaklanıyorum <laughs> diyelim.
<laughs> Kariyerinize mi? <laughs> Kariyerinize ve Fenerbahçe'ye odaklanıyorsunuz diyelim.
Onu sayabiliyorsak sayabilirim onu.
Fenerbahçe'yi sevgiliniz olarak mı?
Hayatımdaki bir ilgi alanım olarak.
İlgi alanınız olarak sayarız.
Hayır, ona odaklanıyorum ya şu anda işim hariç.
Ha ona, evet, işiniz ve Fenerbahçe'ye odaklanıyorsunuz ve sevgiliye yer kalmadı diyorsunuz.
Evet. <laughs> Biraz
<laughs> Gittikçe manasız bir açıklamaya doğru gidiyoruz Emir Bey. Eyvahlar olsun.
gündemi dağıtmaya çalışıyorum.
Gündemi dağıtamadınız açıkçası. Harikulade. Efendim siz sıradan bir gün gibi düşünseniz de ve daha henüz manitanız olmamış olsa da biz ekip arkadaşlarımızla beraber size bir Sevgililer Günü hediyesi aldık. Bunu takdim etmek istiyorum öncelikle.
Teşekkür ederim.
Güle güle şey yapın, yiyin. Çikolatalar falan var.
Bugün bir anlam kazandı şu anda.
Bitki çayı var. Aynen artık en kötü şey yaparsınız ama sevgili bulana kadar da tüketirsiniz diye tahmin ediyoruz. Çünkü yarını çıkar, Allah yoklukla da terbiye etmesin Emir Bey.
Yarını çıkaracağını düşünmüyorum.
<laughs> O kadar da değil diye tahmin ediyorum.
Bakalım.
Peki bir puan hedefiniz var mı bugün için?
Yani yine 7000 diyelim.
7000 diyelim bakalım.
Uğur getirdi.
Aynen.
Kendime hedefimi 7000 koyayım.
Evet.
Yarışmacı arkadaşlarımı takip edeyim sonrasında.
Hadi hayırlısı. Başlayalım mı ufak ufak? Var mı selam göndermek istediğiniz kimse?
Aileme, babam burada zaten, anneme, ikizime, iş arkadaşlarıma, okul arkadaşlarıma hepsine şöyle cümleten sevgiler, selamlar.
Evet. Evet. Cümleden hop yoğurtladık. Biz de selam söyledik herkese diyelim o zaman. Ve ufak ufak başlayalım.
Hazırım ben.
Hanımlar beyler ilk kelimemiz geliyor.
Devlet ya da özel kuruluşlar tarafından öğrencilere verilen aylık para.
Burs.
Burs doğru cevap. Efendim ikinci dört harfli kelimemiz Arapça kökenli. Bakalım. Evlerde oda kapılarının açıldığı genişçe yer. Hanay.
Bir harf alayım.
Tabii. F. Romanlarda çok geçer.
Yani.
O da geniş bir nokta noktaya açılıyordu odanın kapısı gibi bir şey zaten.
Koridor geldi aklıma. Hol geldi.
Bir harf daha alalım.
Bir harf daha alayım.
Aldık efendim bir harf daha. O.
Allah Allah ya. Sofa mı?
Evet.
Sofa.
Sofa doğru cevap. Beş harflerdeyiz efendim. Beş harflerle devam ediyoruz. Türkçe kökenli tek kelime. Bakalım. Belirli bir nesne, olay ya da bireyin insanın iç dünyasında uyandırdığı izlenim.
Bir harf alayım.
Tamam, çok basit düşünün. Belirli bir nesne, olay ya da bireyin insanın iç dünyasında oluşturduğu ne oluşturur iç dünyasında?
Hı hı.
Evet.
Duygu.
Duygu doğru cevap. Bildik. Efendim beş harflerle devam ediyoruz. Türkçe kökenli yine tek kelime. Bakalım. Ağaç ve bitkilerin dallarının dışında kalan ana bölüm.
Gövde.
Gövde doğru cevap. Efendim devam ediyoruz. Altı harflere geçtik. Farsça kökenli bir sözcük soruyoruz şimdi bakalım. Romantizm atfedilen ay ışığı. Evet.
Mehtap.
Mehtap doğru cevap. Efendim altı harfli yine bitki biliminden geliyor. Bakalım nasıl geliyor. Çok kızarmış yüzlerin benzetildiği kırmızı renkli kök sebze.
Çok kızan.
Çok kızarmış yüzlerin. Yüz çok kızarınca
Yani domates geldi aklıma ama
başka bir şey. Kök sebze bu.
kök sebze dediniz. Pancar.
Pancar doğru cevap. Yedi harflerdeyiz. İki kelimeden oluşuyor efendim istediğimiz cevap. Bakalım. Sevip sayılan, el üstünde tutulan kimseler için kullanılan mecaz anlamlı bir söz dizisi.
İki kelime. Bir harf alabilir miyim?
Evet. Alırız efendim. Ş.
Sevip sayılan, el üstünde tutulan. Bir harf daha alayım.
Evet. Bir harf daha aldık. C.
Aa, çok sevip sayılıyor.
Evet.
Bir harf daha alabilir miyim?
Tabii. T güzel yerden geldi.
Baş tacı.
Baş tacı doğru cevap. Emir Bey, yarışmanın tam ortasındayız. 3100 puanımız var.
Evet.
Gayet iyi bir puan. 2 dakika 10 saniye süremiz var. O da gayet iyi. Harf konusunda da fena gitmiyoruz. 6 harf aldınız şimdiye kadar. Umarım daha fazlasına da ihtiyacınız olmaz.
Bakalım.
Bakın böyle giderse bayağı iyi bir sonuç alırız. Ama hafta finali olduğu için çeşitli roketler yerleştirdiğini düşünüyorum editörün.
İnşallah.
Bakacağız.
Şu ana kadar Böyle bir tık daha bir öncekinin, yani bir önceki turumun ilk etabından bir tık daha rahat gittiğini hissediyorum.
Evet, evet ben de öyle seziyorum.
Nazar değmesin diyelim.
İnşallah efendim. Bakalım nasıl ilerleyeceğiz.
Bakalım.
7 harflerle devam ediyoruz. Fransızca kökenli bir sözcük. Tek kelime yine bakalım. En uygun, en elverişli anlamına gelen bir sıfat.
Bir harf alayım.
Tabii buyurun. P.
En uygun.
Evet. En uygun.
En uygun.
En uygun fiyat. Nokta nokta fiyat. En elverişli. Nokta nokta koşullar. Alın bir harf daha. Bir harf daha aldık.
Bir harf daha alayım.
T.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha aldık. U.
Allah Allah ya. Bu muymuş diyeceğim kesin ama bir harf daha alayım.
Kesin. Tabii ki. Aldık bir tane daha. M.
Aa.
Başına bir sesli harf koyun. Süre de akıyor.
Bir harf daha alayım.
Aldık bir tane daha. Tamam artık.
Optimum.
Optimum doğru cevap.
Tüh, kötü gitti.
Çok fazla harcadık. Efendim 8 harflere geçtik.
Kötü gitti.
Arapça kökenli tek kelime bakalım. Koruma, saklama anlamına gelen Arapça kökenli bir sözcük.
Bir harf alayım.
Aldık bir tane daha. H. Basit düşünün. Etme fiiliyle kullanırız.
Bir harf daha alayım.
Tabii.
Bir harf daha.
Almayın.
Muhafaza.
Muhafaza doğru cevap. 8 harflilerdeyiz. 2 kelimeden oluşuyor efendim istediğimiz cevap bakalım. Genellikle hemşireler için acıtmadan, tedirgin etmeden iş gören anlamına gelen mecaz bir tabir.
Bir harf alayım.
Peki. Kan aldırır mısınız hiç tahlil için?
Evet. Evet.
Orada mesela çok acıtmayan hemşireler...
Eli hafif.
Eli hafif denir.
Hemşeriler olarak düşündüm. Yani kafam memleketliğe gitti.
Hemşeriler mi?
Hemşireler yazıyor orada aslında ama.
Tövbe estağfurullah. Ben de burada bağırıyorum hemşireler diye.
Sizin... Yok siz kanalmada dedim nasıl bir bağlantı çıkacak acaba?
Tövbe estağfurullah.
Eli hafif hemşire nasıl olur? <laughs>
Ben mi acaba diyemiyorum <laughs> kelimeyi? Hemşire. Yo dedim.
Yok bende herhalde bir algıda seçicilik oldu.
Siz... Aynen. Seçmişsiniz.
Seçtim bayağı. Hemşerilerimi.
Soruya doğru bir seçilmiş.
Hemşerilerimin anasım gelmiş. Onlara da selam olsun buradan o zaman.
Analım efendim, hemşerilerinizi de anıyoruz buradan.
<laughs>
Nereliydiniz?
Erzincan.
Erzincanlıydınız. Andık biz de. Efendim 8 harflere paketledik. 9'lara geçtik şimdi. 9 harflerdeyiz. Birleşik bir kelime mastarla bitiyor. Bakalım. Etkileyerek kendine bağlamak anlamına gelen bir söz.
Bir harf alayım.
Aldık efendim bir harf. Z.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha. B.
Cezbetmek.
Cezbetmek doğru cevap. Yine 9 harfli tek kelime yapım eki almış. Gelsin bakalım. Birine borçlu olan kimse.
Harf alayım.
Peki. V.
Bir harf daha alayım. Birine borçlu olan kimse.
Yani
Bir harf daha alayım.
süre de gidiyor.
Evet, fark ettim. Bir harf daha alayım.
Bir tane daha aldık. Oh, yine suyundan da koydunuz.
Birine borçlu olan kimse. Kelimeler, harfler bana hiçbir şey çağrıştırmadı. Şimdi V ile başlıyor, tamam.
Evet. Şey gibi düşünün. Mesela size borçlu olunsa,
Hı hı.
siz nasıl tarif edilirsiniz? Size verecekli doğru cevap.
Verecekli.
Efendim 10 harflere geçtik. 13 saniyemiz var. Hızlı olmamız lazım. Çok da harf aldınız yine.
Hı hı. Evet, yine öyle olacak.
Puanı buralarda tutabilsek çok iyi olur. Çünkü tehlikeli arkanızdan gelen üçlü. Efendim 10 harflerdeyiz. 2 kelime. İlk istediğimiz cevap. Gelsin bakalım. Evlenme arifesindeki erkek.
Harf alayım, harf alayım.
Niye alıyorsunuz harf?
Evlenme arifesindeki erkek.
Evet.
Damat adayı.
Damat adayı doğru cevap.
Riske almak istemedim. Bilemezsem gidecekti çünkü.
Allah iyiliğinizi versin. Bir dursaydınız bari.
Zaman akıp gidebilirdi. <laughs> O yüzden bir 20 saniye olsa belki bir tık beklerdim de 20-25 saniye.
<laughs> Aman Emir Bey yok ya, siz yine harf alırdınız. Son soru efendim, iki kelime istediğimiz cevap. Gelsin bakalım. Bir durumu hemen onaylayacak şekilde olan kimse.
Harf alayım.
Aldık.
Bir harf daha alayım. Bir harf daha alayım.
Bir tane daha aldık. Bir tane daha aldık. R güzel yerden geldi.
Hmm.
Bir durumu hemen onaylayacak şekilde olan kimse.
Razı ile bitiyor sanırım.
Güzel olur.
Onu hemen onaylayacak. Dünden razı.
Dünden razı doğru cevap. Emir Bey 7300 puan aldınız. 200 puan ilerlettiniz.
Kendimi geçtim.
Kendinizi geçtiniz.
Kendime göre şu an verimliyim.
Kendinize göre başarılı durumdasınız.
Evet.
Evet. Ama daha potansiyeliniz bundan daha yüksek. Bunu da fark ediyorsunuzdur diye tahmin ediyorum.
Evet.
Olsun, bakacağız. Sizden sonraki yarışmacıların başına neler gelecek bilemeyiz.
Doğru bak.
Harika yarıştınız yine.
Çok teşekkür ediyorum.
Çok tebrik ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. Hanımlar, beyler, Emir Bey'i alkışlarla yerine uğurluyoruz. Ve ikinci finalistimiz geliyor.